Aa, inanmıyorum.
Abla, bu benim kardeşim.
Yasemin. Gel aşkım. Gel aşkım. Yasemin sen misin?
Evet abla.
Bir saniye aşkım. Ay çok güzel. Sen mi çizdin? Ay kurban olurum, tavşanımı çizmiş. Sen ressam mısın? Ha, öyle mi? Gel.
Biz kanser vereceğiz burada. Abla, sana resmi çeken bendim.
Ay teşekkür ederim. Harika çizmiştin.
Herkese selam. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok mutluyum.